Number1 TV ekranlarında Avea'nın gençlik platformu Patlıcan kaldığı yerden Atiye Deniz'le birlikte devam ediyor ve şu anda önümde senin internet sayfan açık. Ben biraz yayın öncesinde senin sayfanda gezindim. Şimdi bakıyorum, sayfaya tıkladığınız zaman buradan da söyleyelim, atiyedeniz.net. Özellikle biyografi var, haberler var, albümler hakkında bilgileri öğrenebiliyorsunuz, fotogaleri var, videolar var, fan kulüp var ve iletişim bilgileri site içerisinde mevcut. Bunların yanı sıra tüm videoları buradan seyredebiliyorsunuz ve aynı şekilde wallpaper'lar da var özellikle erkek hayranlarına söyleyelim buradan.
Wallpaper da var.
Yüksek çözünürlükte wallpaper'lar Atiye Deniz'in kendi internet sayfası içerisinde mevcut. Bunların yanı sıra şöyle de bir özellik var. Tüm parçaları sizler de atiyedeniz.net'e girdiğiniz zaman interaktif olarak dinleyebiliyorsunuz. Bu sitenin tasarımı kime aitti ve sen aslında sormak istediğin özel sorulardan bir tanesi geliyor. Birebir sana fan kulübünde yazanlara sen bizzat cevap atıyor musun?
Atıyorum, evet.
Menajerlerini yapmıyor yani.
Hayır, çünkü yani fanlarım benim için çok önemli. O yüzden onlarla yani özel bir ilişki kurmak için yani ben de yazıyorum tabii.
Hı hı. Birebir. Hı hı.
Evet. <chuckles>
Peki site içerisinde en fazla tıklanan kısım acaba neresi? Fotoğraf kısımları olabilir mi?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Çünkü birbirinden güzel fotoğraflarım var. Hatta şu anda bir tanesini açalım.
Teşekkür ederim.
Buradan açıyorum ben de senin resimlerinden. İçerisinde son güncel resimlerim mevcut. Bunların tabii ki yanı sıra iletişim bilgileri de yine var. Sana gelen tepkiler nasıl?
Şimdiye kadar çok iyi. Seviliyorum çünkü farklı bir şey yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Yani orijinalim. Yani kendime ait bir tarzım var.
Şu anda bir resmini de açmış bulunuyorum.
O yüzden.
Number1 TV ekranlarında sizler de görebiliyorsunuz. Son derece güzel. Ve resimlerde farkım, yani benim dikkatimi çeken olduğun gibisin.
Hı hı.
Yani şu an karşıma nasıl bir Atiye görürsem resimlerden de aynı Atiye'yi görebiliyorum.
Hı hı.
Biraz tabii yaşla da alakalı bir şey. Gayet normal, doğal. Hatta yayın öncesinde konuştuk, dedi ki ben doğallığı daha çok seviyorum dedi.
Evet.
Zaten şu anda belli oluyor. Bunlara da biraz değil.
Bu benim için çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çevreyi korumak falan. Hayvanları çok seviyorum. Zaten internet sayfamda bile köpek patileri var. <chuckles>
Evet, onlara da bakarız birazdan. Bunlar güzel şeyler. Yine biraz albümle ilgili bilgiler sana sormak istiyorum. Fakat bunların öncesinde yine güzel bir videoyla devam edelim. Sonrasında biz yeniden burada olacağız.